Günaydın Onur Bey.
Günaydın. Samet, ben bütün gün şirkette olacağım.
Tamamdır Onur Bey.
Onur Bey günaydın.
Günaydın.
Dört mevsim evleriyle ilgili ajans toplantımız yarım saat sonra.
İstediğim hazırlığı yaptınız değil mi? Her şey tamam.
Evet.
Güzel.
Şebnem solmaz, Pelinsu solmaz kızı. Kızı hatırladın mı Fikret?
Ya bu çocukken Onur'u kucağında taşıyan kız değil mi?
<laughs> Evet, çocukken biraz iri yarıydı.
İri mi? on yaşındayken doksan kiloydu be.
Onur'a ne kadar aşıktı hatırlıyor musun? Bizden çıkmazdı. <laughs>
Onur'un kabusu haline gelmişti.
Sayende. Yaramazlık yaparsan Pelinsu'ya veririm seni yer diye korkutuyordun çocuğu. Belki zayıflamıştır.
Ama zayıflasa ne olacak? Basenleri çatlamıştır onun.
Alo Seher.
Önemli bir gelişmeyi bildirmek için rahatsız ediyorum.
Anlat hemen.
Az önce hep birlikte çıktılar. Duyduğuma göre kız görmeye gidiyorlar.
Ay inanmıyorum. Sonuçtan beni hemen haberdar et Seher'cim. Bu değerli bilgiyi paylaştığın gibi ödül hesabında.
Siz hiç merak etmeyin Yıldız Hanım. Oh para para para. Oh, döndüm köşeyi vallahi.
Elimizi çabuk tutmamız lazım Fikret. Ay bu Pelinsu mu? Bu kadar zayıflamış olamaz. Gözlerime inanamıyorum. Bir de sen bak Fikret, ben rüya mı görüyorum acaba?
Ay Pelinsu bu mu? Aynı annesi olmuş büyüyünce. Ay bu Pelinsu mu? Aynı annesi. Eline su dökemezler karıcığım.
Bunu da hesabına yazıyorum Fikret.
Hadi ya.
Şebnemcim canım, Yıldız ben.
Nasılsın? Fikret Bey nasıllar? Onur nasıl?
Hepimiz iyiyiz bir tanem. Az önce dergide Pelinsu'nun fotoğrafını gördüm de bir arayayım dedim. Ne kadar da büyümüş, güzelleşmiş.
E, görüşmeyeli uzun zaman oldu tabii.
Evet öyle oldu şekerim. Biz de özledik sizi.
E, biz de öyle, biz de öyle. Onur da çok görmek istiyor sizi. Özellikle Pelinsu'yu. Hatta yarın akşam çocuklar bir araya mı gelseler acaba?
Ee, olur. Ben bir Pelinsu'yla konuşayım. Sana döneyim şekerim, olur mu?
Tamam hayatım, bekliyorum. Oldu bu iş Fikret'ciğim, oldu bu iş.
Resmen kısmet ayağımıza geldi.
Anne sen yine ne işler çeviriyorsun?
Yarın akşam Onur'la yemeğe çıkıyorsun ve ne yapıp ne edip onu etkiliyorsun Pelinsucuğum.
Anlamadım. Onur'la yemeğe mi çıkıyorum? Anne ben Onur'dan nefret ederim.
Nefret mi ediyorsun? On yaşından beri Onur'u görmüyorsun bile.
Anne unutuyorsun galiba. Çocukluğum boyunca o benimle çok dalga geçti. Ayı yavrusu, panda, manda, daha sayayım mı anne? Ha?
Sadece Onur değil, bütün çocuklar seninle dalga geçiyordu Pelinsucuğum ama o günler artık çok geride kaldı. Sen çok zarif, güzel bir genç bayansın.
Onun yüzünden çocukluğum bunalım içinde geçti benim. Arkadaşlarımın yanında hep aşağıladı beni, ağlattı.
Pelinsucuğum takıldığın şeye bak, aş artık bunları. Hani ne durumdayız farkında değilsin galiba. Batmak üzereyiz kızım. Ha, bu durumumuz anlaşılırsa ne olur biliyor musun? Onur'la hemen evleneceksin ve bizi batmaktan kurtaracaksın. O yüzden yarın akşam için şimdiden hazırlanmaya başlasan iyi olur. Hesap lütfen.
Anneciğim, ben sana şöyle anlatayım o zaman. Ben Onur'la değil evlenmek, yemeğe çıkmayı bile kabul etmiyorum.
O zaman ne yapacaksın ha? O çok sevdiğin markaları elinde, ayağında değil, dergilerde görürsün artık.
Anne, korkutma beni.
Olacakları söylüyorum kızım. Seçim senin.
Tamam tamam. Ne istiyorsan yapacağım.
Ne yemeği anne? O kız yemek diye beni yer.
Zayıflamış diyorum sana oğlum. Yalan mı söyleyeceğim sana? Kız elli kilo. Bak yarın akşam saat sekiz gibi dedim. Sakın iptal edeyim falan deme. İstirham ediyorum.
Anne sen benim yerime nasıl program yaparsın ya?
Yapmayıp da ne yapayım oğlum? Erol'a kız bulmuşlar bile. Görmeye gitmişler bugün. Bütün miras o salağa mı kalsın? Hayatımız, geleceğimiz söz konusu Onurcuğum.
Anne ben sana daha önce de söyledim değil mi? Ben sırf miras için biriyle evlenmem. Dedem tüm servetini nasıl çalışıp yaptıysa sıfırdan, ben de öyle çalışıp yaparım.
Oğlum kolay mı sıfırdan bugünlere gelmek? Hem hazırı varken niye uğraşacaksın ayol?
Evlilik de kolay bir karar değil anne.
Tamam evlen diye ısrar etmeyeceğim ama bir yemeğe çık. Eminim sen de çok hoşlanacaksın. Onurcuğum, lütfen oğlum. Bak söz hoşlanmazsan ısrar etmeyeceğim.
Tamam anne. Ama bak söz verdim. Eğer beğenmezsem, ki beğenmeyeceğimden eminim, bir daha asla görüş diye ısrar etmeyeceksin. Sadece bir yemek.
Onurcuğum, çıkıyor musun oğlum?
Evet anne.
Yemeği bahçede yiyeceksiniz değil mi?
Evet anne.
Babanla güzel haberlerini bekliyor olacağız.
Öyle mi? Bence boşuna heveslenmeyin.
Ben güzel geçeceğine eminim. Seni çok seviyorum oğlum, biliyorsun değil mi?
Biliyorum anne.
Mutlu olmanı da istiyorum, biliyorsun değil mi?
Ya tamam kızım, çatlama, geleceğim, buluşacağız. Seni hınzır seni. Ben, ben bir arkadaşı bir yere bırakacağım, ondan sonra geleceğim senin yanına. Tamam bir tanem. Ne istiyorsun? Ha. Tamam ben kapatıyorum şimdi, arayacağım seni.
Sen daha burada mısın?
Sizi gideceğiniz yere bırakayım, sonra giderim ben Onur Bey.
Yok gerek yok. Ben tek giderim. E sen izinlisin ya. Bak keyfine.
Vay. Kızla baş başa kalayım diyorsunuz yani, anladım ben. Yani bir şeye falan ihtiyacınız olur, ben bir telefon kadar yanınızdayım yani.
Eksik olma.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.